Merhaba arkadaşlar, Çalışma Ekonomisi dersimizin son ünitesi işsizlik ve emek piyasası politikalarında sizlerle birlikteyiz. Ünitemiz kapsamında işsizliğin ekonomik açıdan nasıl tanımlandığını, işsizlik türleri ve işsizliğe yol açan nedenleri, işsizlik enflasyon arasındaki ilişkiyi, işsizlikle mücadeledeki, mücadeledeki temel yaklaşımları, aktif ve pasif emek piyasası politikalarıyla Türkiye'de ne tür politikalar uygulandığını analiz edebileceksiniz. Şimdi işsizlik, e, hepinizin de bildiği gibi, iz-, önceki ünitelerimizde de anlattığımız gibi çok önemli bir toplumsal sorun ve I L O verilerine göre önemli ölçüde küresel işsizlik oranlarından söz ediliyor. iki bin yedide örneğin yüzde beş nokta altılardan iki bin on yılı sonu itibariyle yüzde altı nokta ikilere yükselmiş bir işsizlik oranı. Yani küresel anlamda baktığınızda tüm dünyanın önemli bir sorunu. İşsizliğin bireysel, toplumsal ve ekonomik boyutta pek çok soruna yol açtığını biliyoruz, olumsuz anlamda. Yine tanımdan hatırlayacağınız gibi ilk ünitemizden işinin olmaması, iş arıyor olması ve işe başlamaya hazır olması, kişilerin işsiz sayılması da üç temel kriter. Tabii ki yine hatırlayalım. Kişi örneğin çok uzun süre iş aradı bulamadıysa aslında özü itibariyle işsiz olmasına rağmen işsiz saymıyoruz. O tanımlar kısmındaki vurguladığımız yerleri hatırlarsak aslında kağıt üzerinde görünen işsizlikten çok daha büyük oranda bir işsizlik sorunu eksik istihdamla da birleştiğinde iş gücü piyasaları bakımından karşımıza çıkıyor. Burada işsizliği oransal olarak ifade etmemiz gerekirse işsizlerin iş gücü içindeki payı ve yüzde de çarpıyoruz. Bunu bir oran olarak ifade edebiliriz. Ya da işsizler dediğimizde iş gücünden istihdam edilenleri çıkarırız ve bu noktada bir işsizler, e, sayısına ulaşırız ekonomide. E, ekonomik bakımdan baktığımızda çok önemli olan bu kavramı analiz ederken, anlatırken de türleri ayırarak anlatabiliyoruz. Yani gizli işsizlik ve açık işsizlik diye iki ana kısma ayırırsak bunlardan açık işsizliğin de türleri olduğunu söyleyebiliriz. Geçici işsizlik, yapısal işsizlik, konjonktürel işsizlik ve mevsimlik işsizlik. Hatta burada bir de teknolojik işsizliği söylememiz lazım ancak bu kapsamda yapısal işsizliğin içinde anlatıyoruz. Çünkü teknolojik değişimler yapısal dönüşümlere neden oluyorlar. E, gizli işsizlik aslında e, baktığımızda kişinin çalıştığı bir iş var. Yani kişi çalışır görünüyor. Fakat marjinal verimliliği sıfır ya da sıfıra yakın. Ne demek istiyoruz? Bir iş kolunda ya da bir firmada çalışanlardan bir kısmını alıyoruz. Örneğin on kişi çalışıyor, biz bunun dört tanesini aldık. Kalan kişilerin daha uzun saatler ya da başka makinalarla daha ekstra çalışması gibi bir koşul söz konusu olmaksızın, yani onlar normal çalışmalarına devam ediyorlar. Toplam üretimde de hiçbir değişiklik olmadı. İşte bu durumda o aldığınız dört kişinin gizli işsiz biçiminde olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani üretim süreci içinde çalışır görünmesine rağmen toplam ürüne hiçbir katkısı olmayan kişilerin varlığı gizli işsizlik tanımlamasıyla gösteriliyor.
Burada e, daha çok tarım sektöründe ya da kamu sektöründe görüldüğü söylenebiliyor. Çünkü özel sektörde marjinal verimliliğe göre bakılarak bir ücret ödemesi yapıldığı için toplam üretime katkısı sıfır olan ya da hiç olmayan bir kişinin, sıfıra yakın olan bir kişinin istihdam edilemeyeceğini de e, düşünmemiz gerekir. Şimdi bu noktada e, bir ekonomi içinde e, yapısal işsizlik dedik, iş, açık işsizlik türlerinden bir tanesi. Bir ekonomi içinde coğrafi dengesizlikler, teknolojik gelişmeler ya da kamu politikalarındaki farklılıklar nedeniyle farklı yapısal işsizlik e, durumları ortaya çıkabilir. Yani farklı farklı sektörler. Mesela burada otomobil üretiminde çalışan işçilerle bilgisayar programcılarını gösterdiğimiz iki ayrı e, alt piyasa var. Emek piyasası A ve emek piyasası B. Şimdi A ve B piyasalarında e, bakın dikkat ederseniz e, örneğin ilk durumda S A, S sıfır A ile ve D sıfır B ile gösterilen V sıfır A'da bir denge durumu söz konusu. Ve bu noktada bu dengeden e, otomobil üretiminde çalışan işçilere yönelik bir talep azalması durumunu olduğunu hatırlayalım. Dördüncü ünitede yapmıştık böyle bir örneği. Şimdi bu durumda yeni denge noktası e, gösterilmemiş ama kesişim noktası olacak. O kesişim noktasında yeni bir denge noktası var. Ve hem ücret düzeyi düşmüş hem de istihdam daralmış. Şimdi burada işsiz kalmış belli kişiler var. Bunlar otomobil üretiminde çalışıyorlardı. Buradaki kişilerin işsiz kalmamaları için diğer bir sektöre geçmeleri lazım. Ne olacak? Bunları alıp biz bilgisayar programcısı yapabilir miyiz? Hayır, yapamayız. Eğer işte bu otomobil üretiminde çalışan işçileri bilgisayar programcısı yapamadıysak yapısal işsiz olarak karşımızda duruyorlar demektir. Burada e, ne olması gerekiyor? Bu yapısal işsizliğin olmaması için belki ücretler düşse mesela o denge noktasında V sıfır A'nın altında bir düzeyde daha düşük ücretlerle çalışacaklar ama bu noktada da işte kamu politikaları dediğimiz şey devreye giriyor. Ücretleri aşağıya doğru indirmenizi engelleyen yasalar varsa böyle bir işsizliğin ortaya çıkması söz konusu olabiliyor. Ya da benzer şekilde diğer tarafta belli bir sayıda emek arzı var. S sıfır B kadar bilgisayar programcısı var piyasada zaten. Ve birdenbire bilgisayar programcılarına yönelik bir talep artışı söz konusu. Teknolojik bir gelişme oldu ve daha çok bilgisayar programcısı istiyoruz biz. Burada ne oluyor? Aslında olumlu bir durum. Ücretlerin ve istihdamın arttığını görüyoruz. İşte ekonomideki yapısal dönüşümler belli şekilde belli meslekler için e, işsizlik ya da ücretlerin azalması gibi bir durumu ortaya çıkarırken belli meslekler için de olumlu olabiliyor. Burada e, enflasyon ile işsizlik arasındaki ilişkiye de değinmek gerekirse örneğin Phillips eğrisi enflasyon işsizlik ilişkisinde ilk aklımıza gelen e, örnektir. Bu durumda iktisat politikasında denir ki temel amaç bir yanda fiyat istikrarıdır makroekonomik anlamda bakarsanız, bir yanda da işsizliğin azaltılması vardır ama bu iki amaç birbiriyle çelişir. Eğer siz Öncelikle fiyat istikrarı olsun, enflasyon düşsün derseniz daha yüksek bir işsizlik oranına razı olmak zorundasınız. Ya da işsizliği düşürürseniz de enflasyona, bu ilişkiyi işte ilk ortaya koyan kişi Phillips olarak karşımıza çıkıyor. Daha sonra buna yapılan katkılar var ve Phillips eğrisinin güncellenmesi, yap-, yapılan katkılarla birazcık daha günümüzdeki durumu açıklar hale gelmesi söz konusu. Ee, ve günümüzde aslında Phillips eğrisinin hemen akabinde söyleyebileceğimiz enflasyonu hızlandırmayan işsizlik oranı diye bir kavram karşımıza çıkıyor. NAIRU diye kısalttığımız. E, bin dokuz yüz yetmişlerde yaşanan yüksek işsizlik, enflasyonla, e, stagflasyon durumu, mesela durgunluk içinde enflasyonun görülmesi, hem yüksek işsizlik var hem enflasyon var. E, Phillips eğrisinin varlığı konusundaki görüşleri böyle biraz değiştirmeye başlıyor. Yani Phillips eğrisi ilk ortaya çıktığı haliyle kalmıyor, değişiyor ve dönüşüyor. Buna belli sentezler geliyor ve bu kapsamda da, e, Franco Modigliani ile Lucas Papademos tarafından da enflasyon oranını hızlandırmayan işsizlik oranı diye bir kavram. Bu kavram enflasyonun öyle bir noktada öyle bir oranı vardır ki o noktaya kadar, e, enflasyonla işsizlik arasındaki o ilişki işlemez. Ancak o noktayı aşarsa işler biçiminde. E, hatta onun hemen sonrasında doğal işsizlik oranı ve benzeri tartışmaları da yine diğer derslerimizde incelemiştik. E, bu noktada işte enflasyonla mücadele politikası yine bir öncekine gelirsek bu enflasyonu hızlandırmayan işsizlik oranını göz önünde bulundurularak yapılmalıdır diye bu görüşü savunanlar söylüyorlar. Yine, e, işsizlikle ilgili, e, bunun çözümüne yönelik neler yapılacağı konusunda da yine farklı yaklaşımlar var ülkeler arasında. Bunlardan birincisi pasif emek piyasası politikaları, ikincisi de aktif emek piyasası politikaları. Şimdi pasif emek piyasası politikaları işsizlik sigortası, işsizlik yardımı, işsizlere gelir desteği sağlama gibi politikalardan oluşuyor. Ve işsiz kalan bir kişinin o anda kendisinin ve ailesinin geçimini sağlayabileceği bir ücret gelirine sahip olması hedefleniyor. E, pasif olması sadece bir, e, destek mekanizması olması nedeniyle buradan aklınızda kalabilir. Ama aktif iş gücü piyasaları dediğinde, aktif iş gücü piyasası politikaları dediğinde bilgilendirme ve işe yerleştirme hizmetleri, istihdam ve eğitim programları, istihdam sübvansiyonları, iş yaratma programları, girişimciliğin teşvik edilmesi gibi, bakın dikkat ederseniz doğrudan doğruya kişiyi işsizlikten kurtarmaya yönelik politikalar söz konusu oluyor. Biz bunlara da aktif iş gücü piyasası politikaları diyoruz. Ve aslında işsizlikle mücadelede aktif ve pasif iş gücü piyasası politikaları birlikte kullanılıyor. E, bir arada ele almak mümkün bunları. Şimdi Türkiye'de de baktığımızda aktif ve pasif iş gücü piyasası politikalarının yine günümüzde kullanıldığını görüyoruz ama bundan önce mesela altmışların başından seksenlere kadar Türkiye'de, e, aslında ithal ikamesine dayalı bir sanayileşme modeli vardı ve ülke yeterli derecede büyürse E, bu büyümenin karşılığında da işsizlik diye bir sorun olmayacaktır. Bu büyüme ve sanayileşme sonucunda ortadan kalkacaktır diye bir görüş hakimdi. Ancak görüldü ki e, böyle bir şey mümkün değil ve seksen sonrasında yirmi dört Ocak kararlarını takiben dışa açık bir modele geçildi ve bunun sonucunda da ortaya çıkan işsizliğin de öyle kendiliğinden de çözülmeyeceği görüldü ve bu noktadan sonra yavaş yavaş pasif iş gücü piyasası politikaları, aktif iş gücü piyasası politikaları farklı araçlarla, çe-, daha çeşitlendirilmiş ve hedefe yönelik araçlarla uygulanmaya başlandı. Dolayısıyla işte bin dokuz yüz seksen sonrası dönemde Türkiye'de kitlerin özelleştirilmesi, ekonominin içinden devletin üretici olarak olan payının çıkması, özel sektöre ağırlık verilmesi gibi, mesela girişimciliğin teşvik edilmesi, küçük işletmelerin güçlendirilmesi gibi belli önlemlerle de işsizliğin azaltılmaya çalışıldığını görüyoruz. Ee, çalışma ekonomisi dersimiz kapsamındaki sekizinci ünitemizin özetini de sizlerle birlikte tamamladık arkadaşlar. Lütfen sizler de E-Kampüs üzerindeki ek materyalleri kullanarak, çalışarak daha derinlemesine bilgi sahibi olmaya çalışın. Hepinize başarılar diliyorum.